Kan bağışı yaptığımız zaman e, vücudumuzda bir yenilenme, yani vücudumuza yararı var mı?
Var tabii. Kan bağışı yaptığınız zaman bir kere kemik iliğiniz süratle o kanı yerine koyar. Yaklaşık olarak vücudunuzda beş litreye yakın kan var. Ve kan bağışıyla <laughs> verdiğiniz kan miktarı bunun çok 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 azı. Diğer taraftan kan, sık sık kan veren insanlarda usulüne uygun kan verdikleri takdirde yaşlılıkla ilgili sağlık sorunlarının daha az görüldüğünü gösteren çok net ve e, kanıtlanmış bilimsel verilere sahibiz. Burada önemli olan şey şu, bizim burada bir hatamız var. Bunu aslında bir hoca olarak benim gündeme getirme e, mecburiyetim var diye düşünüyorum. E, bu kan toplama işi, kan ürünlerini ayrıştırma işi bize yılda milyarlarca dolarlık döviz kaybına da yol açıyor. Çünkü bizim e, bu ihtiyaçlarımızın, özellikle kan ürünleri ihtiyaçlarımızı ithal ediyoruz yurt dışından ve çok büyük paralar harcıyoruz bunun için. Ve bir de hani güzel bir laf vardır ya, elle gelen düğün olmaz, o da vaktinde gelmez. Albümin ihtiyacınız olduğu zaman, kandaki pıhtılaşma faktörlerinden herhangi birine ihtiyacınız olduğu zaman, plazmaya ihtiyacınız olduğu zaman, daha pek çok kan ürününe ihtiyacınız olduğu zaman bunu ithal etmek zorundasınız. Dolayısıyla Türkiye'de bu meselenin yeniden gündeme getirilmesi ve Kızılay'ın çok daha üstünde bir kurumsal yapılanmayla, daha profesyonel bir yapılanmayla gerekiyorsa o kan ürünlerinden ekonomik bir yarar elde edeceğiniz için kan bağışlayanlara ekonomik bir e, e, kazanç da sağlayarak gerekiyorsa bu işe el konulması lazım.